Pardon, böldüm galiba.
İyi Sıla Hanım, ben de çıkmak üzereydim zaten. İzninizle.
Telefonla aradım ama ulaşamadım. Sana bunları getirdim.
Akşam gelmeyeceksin öyle mi?
Boran, biliyorsun. Gelemem.
Her tercih bir vazgeçiştir Sıla. Eğer birini tercih ettiysen diğerinden vazgeçmişsindir. Bunun farkındasın değil mi?
Nasıl böyle düşünürsün? Ben seninle olabilmek için ölümle yatıp kalkıyorum. Nasıl sevgime inanmazsın? Bu bir tercih değil Boran. Emre her zaman benim yanımdaydı. Dostluğunu benden hiç esirgemedi. Şimdi sıra bende.
Evet. O hep yanındaydı. Hatta seninle olabilmek için seni benden kaçırdığı zaman da yanındaydı.
Böyle düşündüğüne inanamıyorum. Yaşananlar çok farklı, görmüyor musun? Emre, acıkmadın mı? Ama ben Şule teyzeye söz verdim sana iyi bakacağım diye. Birazcık yesen.
Canım istemiyor.
Ne olur böyle yapma. Bütün gün ne konuştun ne bir şey yedin.
İstemiyorum Sıla, ısrar etme.
Bana içinden geçenleri anlatsana. Eskiden seninle her şeyi konuşurduk. Ne kadar zor zamanlar atlattık. İzin ver bunu da birlikte aşalım.
Eskiden Sıla. Geçmişte.
Bu da geçmişte kalacak. Sen izin verirsen, hayata tutunursan. Ama böyle yaparsan kimse sana yardımcı olamaz.
Hayata tutunmak mı? Hangi hayata? Kim için? Ne için?
Benim için, annem baban seni sevenler için, anlıyor musun?
Ama en önemlisi kendi hayatın için. Sen güçlü bir adamsın Emre. O yüzden bu kadar kolay vazgeçmene izin vermeyeceğim.
Dediğin gibi Sıla. Bu benim hayatım. Ve lütfen bana karışma. Şimdi müsaadenle biraz yalnız kalmak istiyorum.
Hayır Emre. Kendini mi beni mi cezalandırıyorsun bilmiyorum ama gitmeyeceğim. Tekrar hayata bağlanman için elimden geleni yapacağım. Ama ilk önce birazcık yemek yiyip güçlenmen gerek. Sen vazgeçtiysen de senden vazgeçmeyenler için yiyeceksin.